Ünlü şarkıcı Özcan Deniz, bir süredir birlikte olduğu İranlı modacı Samar Dadgar ile ilk kez fotoğrafını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Özcan Deniz sevgilisi Samar Dadgar'la aşkını resmen ilan etti. Kendisinden yirmi dört yaş küçük İranlı sevgilisinin ardından oğlunu da paylaşan Özcan, gündeme bomba gibi düştü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Ünlü şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz, eski eşi Feyza Aktan'la olaylı şekilde boşanmış ve oğulları Kuzey için velayet savaşına girişmişlerdi. Eski eşi Feyza Aktan, Deniz'in kendisine şiddet uyguladığını öne sürerken, Deniz ise eski eşinin üç yaşındaki oğulları Kuzey'le görüşmesini engellediğini iddia ederek velayet davası açmış, mahkeme Kuzey'in velayetinin annede kalmasına karar vermişti. elli yaşındaki Özcan Deniz, gönlünü kendisinden yirmi dört yaş küçük İranlı modacı Samar Dadgar'a kaptırmıştı. Özcan Deniz, yeni yılda sahne aldığı Kıbrıs'ta kendisini dinlemeye gelen sevgilisiyle ilk kez fotoğraf paylaştı. Deniz, sevgilisinin kendisine sarıldığı karelere, kalp ve çiçek emojisi koydu. Çiçeği burnunda sevgililer Arnavutköy'de buluşmuş, ikili magazin muhabirlerince görüntülenmişti. Mekana sevgilisi ile el ele gelen Deniz'in, tanınmamak amacıyla şapka takması ve şapkayla dolaşması da dikkatlerden kaçmamıştı ve beklenen paylaşım geldi. Kendisinden yirmi dört yaş küçük İranlı sevgilisinin ardından oğlu ile de bir kare paylaşan Özcan Deniz Instagram fotoğrafları ile magazin gündemine bomba gibi düştü. Geçtiğimiz günlerde oğlunun velayetini almak için eski eşi Feyza Aktan'a karşı açtığı davayı kaybeden Özcan Deniz, teselliyi İranlı Samar Dadgar'da bulmuştu. İkili, görüntülerinin ortaya çıkmasıyla aşklarını sosyal medyadan ilan etme kararı aldı ve ilk kez birlikte fotoğraf paylaştı. Ünlü şarkıcı, İranlı sevgilisi Samar Dadgar ile olan fotoğraflarını, iki bin yirmi iki notuyla takipçilerinin beğenisine sundu. Ardından oğlu Kuzey ile fotoğrafını paylaşan Özcan, aynı notu o fotoğrafın altına da yazdı. Oğlu Kuzey ile fotoğraf paylaşan Özcan Deniz kısa sürede gündem oldu. Geçtiğimiz yıl kırk dokuz yaşındaki Özcan Deniz İranlı modacı yirmi dört yaşındaki Samar Dadgar ile yaşadığı aşkı sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla duyurmuştu. Tam, kaybettim, dendiği an bulunasın, ifadelerini kullanan Deniz'e Samar Dadgar'dan yanıt gecikmemişti. Ünlü sanatçı Özcan Deniz, bir süredir birlikte olduğu modacı sevgilisine olan aşkını bu sözlerle ilan etmişti. Tam, kaybettim, dendiği zaman bulunansın, vicdansın, baharsın, denizsin, kumsalsın.
Küçük kalbinle koca dünyaya kafa tutansın.
İyi ki de,
İnatsın, sabırsın, onca yokluğa sahiplerin arasında nadide bir varsın. İranlı modacı Samar Dadgar'dan ise Özcan Deniz'e yanıt gecikmemişti. Özcan Deniz'in sözlerinin ardından yirmi altı yaşındaki İranlı modacı Samar Dadgar'dan ise yanıt gecikmemişti. Sevgilisi Deniz gibi o da sosyal medya hesabını tercih ederek şu sözler ile aşkını dile getirmişti: gülüşüne dünyaları vermeye hazır olduğum. Damarlarıma aşk pompalayan, karnımın içinde asırlardır kelebekler uçuşturan, ondan çok şey öğrendiğim, canım yoldaşım, sırdaşım, her şeyi danışabildiğim, bana hayatımda imkansız diye bir şey olmadığını gösteren, benim değerlim, gözyaşlarımın da gamzemin de kahkahalarımın da en güzel yıllarımın anlamı, nefesimi kesen adam. Sen benim ömrümsün, sen bana can oldun. Ben de canımın değerini bileceğim, iyi ki varsın benim yarim. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Özcan Deniz çocuğunun velayetini kaybettiği gün, teselliyi kendisinden yirmi dört yaş küçük sevgilisinde buldu. Geçtiğimiz günlerde Arnavutköy Durusu semtindeki orman içindeki bir otelin özel kişilere tahsis edilen kule bölümündeki restoranına sevgilisiyle el ele gelen Deniz'in tanınmamak için şapka taktığı görüldü. Flash T V'de yayınlanan, Seyhan Soylu ile Al Sana Haber adlı programda Özcan Deniz'in yeni aşkı ortaya çıktı. Nurcan Sabur, Bahar Candan ve Nihat Doğan'ın konuk yorumcular olduğu programda Seyhan Soylu'nun bizzat yakaladığı aşk haberi masaya yatırıldı. Geçtiğimiz günlerde Arnavutköy Durusu semtindeki orman içindeki bir otelin özel kişilere tahsis edilen kule bölümündeki restoranına sevgilisiyle el ele gelen Özcan Deniz'in tanınmamak için şapka taktığı görüldü. Özcan Deniz ve sevgilisi kameralara yakalandığından habersiz, romantik bir akşam yemeği yediler. Özcan Deniz geçtiğimiz yıl eşi Feyzan Aktan'dan boşanmıştı. Aktan, Deniz'in kendisine şiddet uyguladığını öne sürerken, Deniz ise eski eşinin üç yaşındaki oğulları Kuzey'le görüşmesini engellediğini iddia ederek velayet davası açmış, mahkeme Kuzey'in velayetinin annede kalmasına karar vermişti. Seyhan Soylu. Akşam evde otururken bana bir telefon geldi, Özcan Deniz Arnavutköy Durusu bölgesinde gözlerden uzak orman içindeki bir otelin ünlü ve iş dünyasının tanınmış şahsiyetlerine tahsis edilen otelin kule bölümündeki restoranda yeni sevgilisiyle olduğu haberini alınca yataktan fırladım, hemen giyinip otele giriş yaptım. Özcan Deniz'in korumaları kule bölümünde neredeyse etten duvar oluşturmuşlardı, yerin sahibi beni görünce lütfen Seyhan Hanım çekim yapmayın, Özcan Bey'e özel tahsis ettik ve söz verdik, sizden ricamız lütfen cep telefonunuzu bırakın dediler ve aldılar. Fakat ilave gerekli çekimi yapabilecek cihaz ile onlar bana bu uyarıyı yapana kadar ben zaten yapacağımı yapmıştım. O sırada Özcan ile göz göze geldik ve öpüştük, biz öpüşünce mekanın sahipleri rahatladı. Fakat gazeteci kimliğim ağır bastığından yılın bombalarından biri olacak bir görüntüyü çekmemek ve bunu izleyicilerimize aktarmak, medya mensubu arkadaşlarımla bu gurur duyulacak haber atlatmayı, görüntüleri paylaşmak için sabırsızlandım, şeklinde konuştu. Öte yandan oyuncu Özcan Deniz ve eski eşi Feyza Aktan arasında devam eden velayet davasında karar çıktı.
Çocuğun anne Feyza Aktan'da kalmasına karar veren mahkeme, Özcan Deniz'in görüş günlerinin ise artırılmasına karar verdi. Sosyal medyada Özcan Deniz'in duruşma öncesi el açıp dua ettiği anlar çok konuşuldu. Özcan Deniz'in, iki bin on dokuz yılında boşandığı eşi Feyza Aktan'a üç yaşındaki oğlu için açtığı velayetin değiştirilmesi davasında, bugün İstanbul on yedinci Aile Mahkemesi'nde görüldü. Özcan Deniz ağabeyi Ercan Deniz ve korumalarıyla beklerken, Feyza Aktan avukatı ile birlikte duruşmayı bekledi.
Her iki
Tarafın da gergin oldukları gözlerden kaçmadı. Gizli görülen duruşmaya basın mensupları alınmadı. Duruşma sonunda önce Özcan Deniz, daha sonra da Feyza Aktan avukatıyla çıktı.
Feyza.
Aktan'ın gözyaşlarına hakim olamadığı görüldü. Deniz'in dün görülen duruşmaya girmeden önce adliye koridorunda dua ettiği anların görüntüsü ortaya çıktı. İstanbul on yedinci Aile Mahkemesi, çocuğun velayetinin anne Feyza Aktan'da kalmasına karar verdi. Çocuğun anne Feyza Aktan'da kalmasına karar veren mahkeme, Özcan Deniz'in görüş günlerinin ise artırılmasını karara bağladı. Basın mensuplarının soruları üzerine Özcan Deniz, oğlumun yaşı küçük olduğu için Hakime Hanım olması gerektiği gibi hassas davrandı. Oğlumla görüşme günlerim artırıldı. Oğlum üstündeki haklarım biraz daha düzenlendi. Ama hala oğlumun velayeti ile ilgili daha okumadım açıkçası, ya ben anlayamadım, içeride çok kısa bir konuşma oldu. Okuyunca çok daha net anlayacağım. Ne karar verildiği ile ilgili hala bir fikrim yok. Ama oğlumla ilgili görüşme günlerim artırıldı. Bu saatten sonra biraz daha oğlumla ilişkimiz bizim inisiyatifimizde olacak, onu biliyorum, dedi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.